Birinci soru x bölü y sıfır nokta on sekiz, y bölü z sıfır nokta on beş orantıları veriliyor. Buna göre x sayısı z sayısının yüzde kaçıdır diye sorulmuş. Şu sayıları ilk önce rasyonel sayıya çevirmek istiyorum. Bu aslında nedir? on sekiz bölü yüzdür. Sadeleştirelim bakalım ne olacak. En iyi, e, ikiye bölünüyor. dokuz bölü elli. Sonra diğer sayı yapalım bunu. on beş bölü yüz. Bunlar en iyi beşe bölünür. O da ne yapar? üç bölü yirmi. Evet, elde ettiğim e, durum bu. Şimdi ben bunları taraf tarafa çarpacağım. Yani x bölü y ile y bölü z'yi birbirine çarpıyorum. O zaman bu sayıları da tabii sağına çarpı olarak atacağız. dokuz bölü elli, üç bölü yirmi. Ee, şurası z olacaktı bu arada. Tamam. Yani ne oldu? E, y'ler zaten birbirini götürdü. Elde ettiğimiz durum ne? X bölü z eşittir yirmi yedi bölü bin. Bu bize zaten direkt neyi söyledi biliyor musun? X sayısı Z sayısının binde yirmi yedisiymiş. Şimdi ama bize yüzde kaçıdır diye sorduğu için bunun biraz oranlarıyla oynamamız lazım. Şöyle yapacağız. Burayı ona bölersem yüz olur. Yukarıda ona bölersem iki virgül yedi olur. O halde cevabımız yüzde iki virgül yedisidir. Yani bakıyorum cevaplarda E şıkkı. İkinci soru. iki yüz yirmi beş gram un ile yüz doksan beş gram şeker karıştırılarak homojen bir karışım elde ediliyor. Bu karışımın seksen dört gramında kaç gram şeker vardır diye sorulmuş. İlk önce miktarları bir toplayalım. iki yüz yirmi beş, yüz doksan beşi topladığım zaman ne yaptı? dört yüz yirmi gram yaptı. Bak şu ikisini topladım. Bu ikisinin toplamı ne yapıyor? dört yüz yirmi gram. dört yüz yirmi gramında karışımın, dört yüz yirmi gramında diyelim, ne kadar şeker var? yüz doksan beş gram şeker var. Evet, şeker var. Bu karışımın seksen dört gramında diyor. O zaman ne diyeceğiz? seksen dört gramında ne kadar şeker vardır diye bir orantı kuracağız. Çapraz çarpımı yapalım. Bakalım ne olacak? dört yüz yirmi x eşittir seksen dört çarpı yüz doksan beş. Şimdi biz şuradan en iyi nasıl şey yapabiliriz? Bir bakalım. Sadeleştireceğim. Rengimi değiştireyim. Burayı, burayı kırk ikiye böldüğüm zaman burada kaldı on. Burayı kırk ikiye böldüğüm zaman burada kaldı ne? iki. Başka? Evet. on x. Burası zaten kaç çıktı? üç yüz doksan çıktı. Demek ki x ne geliyor buradan? otuz dokuz geliyor. seksen dört gramında otuz dokuz gram ne varmış demek ki? Şeker varmış. Cevap B şıkkı.
Üçüncü soru basit bir orantı sorusu. Burada şöyle yapacağız. Şunun eşitine şuraya K diyelim. Şuraya şöyle bir K'yı kırmızı kırmızı çizeyim. Ee, A'nın K türünden eşiti nedir? A eşittir beş K. B nedir? on iki K. Evet. C nedir peki? O da on üç K. Şimdi bu değerleri gideceğiz. Şurada söylenen yerde yerine yazacağız. Şimdi dört kere A yirmi K yaptı. Sonra eksi on iki K ve C de on üç K. Bunların toplamının altmış üç olduğu söylenmiş bize. Şimdi sol tarafta burada sekiz var. Burada yirmi bir K kaldı. yirmi bir K altmış üç ise K değerine gelecektir? üç gelecektir. Şimdi, e, sorulan da bize B nedir diye sorduğu için B de buydu. Gideceğiz buradaki B'deki K yerine üçü yazacağız. O halde B on iki kere üçten ne gelecek? otuz altı gelecek. Cevap D şıkkında geldi. Geçiyorum dördüncü soruya. X artı iki sayısı ikiye eksi bire ters orantılıdır diyor. Ben e, burada şöyle düşüneceğim. X artı iki sayısı K bölü ikiye eksi birdir. Çünkü e, hani doğru orantılı deseydi K'nın yanına ters orantılı dediği zaman K'nın altına yazıyorum. Şimdi buna elleme. Bu bize birazdan lazım olacak. İlk veriden ilk önce K'yı bulacağız. Bak ilk veri de şurası. X bir için Y beş ise diyor. Şurası ilk veri. X bir için neymiş? Y beşmiş. Yerine yazalım. O zaman burası üç yaptı. K duruyor. Y beş madem dokuz etti payda. K'nın buradan değerini elde ettim ben. yirmi yedi elde ettim. Güzel. Şimdi x dört için y nedir diyor. Gene buraya gel. X yerine dört yaz. altı yaptı sol taraf. K'yı buldun sen zaten biraz önce. yirmi yedi idi. Bize buradan neyi soruyor? iki eksi bir demiş. Y'yi soruyor. Şimdi iki eksi bir yer değiştireyim. yirmi yedi bölü altı üçe bölsem dokuz bölü iki yaptı. Bu biri attık. Buraya iki bölü ikiden on bir bölü iki. ikiye on bir bölü iki çıktığına göre y de ne olmalıdır? on bir bölü dört olmalıdır. Bakalım şıklarda nerede on bir bölü dört? Evet, y'yi soruyordu zaten. Tamam. Cevabımız nedir? A şıkkıdır. Beşinci soru. Hangi sayıyı yedi artırırsak karekökü bir artar? Nasıl bir şey bu? Hangi bir sayı var. Bir sayı var. Bunun x diyelim bunun. Değerini yedi artıracağız. Tamam. Bunun karekökü Bir de önceki hali, önceki karekökü de bu. Bu fark diyor bir olmalıdır diyor. Bak bu cümle biraz karışık ha. Çok basit görünse de iyi anlamak lazım. Hangi sayı yedi artırsa karekökü bir artar. Evet. Tamam bu. Şimdi şunu sağ tarafa atalım bakalım. Attığımız zaman bir de karekök, e, karesini alalım mı? Alalım. Neyse dur acele etmeyelim. X artı yedi diyelim. Bu buraya gitti. Karekök x artı bir yaptı. Şimdi karesini aldım. Buradan x artı yedi kaldı. Şimdi buradan birinci karesinden x. Birinci ikinci çarpı iki katından iki kök x. Artı ikinci karesi bir. Şu x'ler zaten birbirini götürdü. Bu bir buraya geldi. altı. iki kök x altıymış. Demek ki buradan üç eşittir kök x'tir. Ha, karesini aldığımız zaman x'te ne buluyoruz? dokuz buluyoruz. Hemen bir deneyelim mi? Acaba doğru mu değil mi? Cümleyi yanlış anladık mı anlamadık mı? Ee, dokuz sayısını yedi artırırsak dokuz artı yedi. Bu on altı dört oluyor. Kendisi karekökü neydi dokuzun? üçtü. Gerçekten bak bu bunun kaç fazlası? Bir fazlası. Yani bir sorun yok. Yani soru çok kısa olduğu için e, ben bir test edeyim de istedim açıkçası. Geçtim. Bir kabın iki bölü beşi doludur diyor. Şimdi bir kap çizmemiz lazım ilk önce. Onu nasıl çizsek? Şöyle dikdörtgenimsi bir şey yapabilirim. Şöyle bir şey yapayım. Bu kap diyelim, tamam mı? Bunun ne kadarı doluymuş? iki bölü beşi doluymuş. Şuradan itibaren şöyle nokta nokta yapayım. Şurası dolu. Tamamına biz bunun x diyelim. Burası da o zaman nedir? iki x bölü beştir. Buraya kadar sorun yok. Sonra ne diyor? altı litre su konunca diyor. altı litre su koyalım bakalım. Şuradan da şu kırmızı renkli bir sıvı atalım içine. Bu da altı litre yapsın. Tamam. beş bölü dokuzu boş kalıyor diyor. Ha, demek ki şu bölüm nedir? Boştur. Burası beş bölü dokuz x'miş. Bu bölüm boş. Hiçbir şey yok yani. Benim anladığım buradan ne yapacağım? Bütün şu sağ taraftaki toplamı soldaki x eşitleyeceğim. Yani x eşittir beş x bölü dokuz sonra artı iki x bölü beş ve artı altı. Şimdi şurada bir payda eşitleyelim. Bakalım nerede birleşir bunlar? kırk beşte birleşir. Bunu beşe, bunu dokuza genişlettim. Şimdi altı sağda dursun. Burada yirmi beş. yirmi beş. on sekiz daha ne yapar? otuz beş, kırk üç. kırk beş şöyle oluyor yani. kırk beş x eksi kırk üç x bölü, evet bunu buraya attık ya. Bölüsü kaldı mı bunun bu arada? Evet, paydada ne var? kırk beş var.
Evet. Bu çıktı. Şimdi iki x buradan altı çarpı kırk beş. Evet. Her tarafı ikiye böldük. üç kere kırk beşten yüz otuz beş çıktı. Yani bu kabın tamamı yüz otuz beş litreymiş. Kabın tamamını soruyor zaten. Demek ki cevabımız nedir? E şıkkıdır. Yani şimdi şuradaki payda eşitlemeyi falan açıkçası çok e, uzatmadım. Direkt işleme girdim. Bunu bence rahatlıkla yaparsın. O yüzden kafama da takmıyorum açıkçası. Geçiyorum yedinci soruya. Şimdi diyor ki bu soruda A ve B torbalarındaki toplam bilye sayısı yüz otuz altıdır diyor. Şimdi iki tane torba varmış. Ben bunu kutu çizeyim. Ne fark eder? İki tane kutu çizelim. Şu A olsun. Şu da B olsun. Yani tamam. Ondan sonra bu A diyelim. Bu da B. Şimdi bunda x tane olsun. O zaman toplam yüz otuz altı tane dediğine göre şunda da yüz otuz altı eksi x tane olsun. A torbasından B torbasına otuz altı bilye aktarılınca, bir dakika. A torbasından B torbasına yüz otuz altı bilye aktaracağız. O zaman bu x eksi otuz altı kalır. otuz altıyı buraya koyduk. yüz otuz altıya otuz altı ekleyelim. Kaç yapıyor orası? yüz yetmiş iki yapıyor, evet. yüz yetmiş iki eksi x bilye oluştu B'de. Böyle olunca diyor B torbasındaki bilye sayısı yüz yirmi oluyor. Ha, burası yüz yirmiymiş. Yani yüz yetmiş iki eksi x yüz yirmi çıkacak diyor. E buradan x o zaman elli iki çıkar zaten. Soru neydi ki? A torbasında kaç tane bilye var? Evet. Cevabımız nedir? Zaten A torbasındaki bilye sayısına x demiştik. Cevabımız A şıkkında çıktı. Gayet rahat bir soruydu. Şimdi sekizinci soruya geçiyorum. Bir sınavda sorulan sorulan önce üç bölü on dördünü, daha sonra kalanın beş bölü on beşini çözen bir öğrenci. Şimdi e, ben nasıl yanaşsam acaba bu soruya? Şimdi sorulan hepsine on dört x diyeceğim. on dört x diyeceğim. Şimdi bunun neyini çözüyor bu? İlk önce üç x'ini çözüyor. Şimdi kalana dikkat et. Kalan on bir x. Kalan on bir x. Evet. Sonra bunun diyor, kalanı diyor beş bölü on bir. Yani bunu on bire böldüm. on bir, bir pardon beşe çarptım beş. Sonra bunu ne yapıyor? beş x'ini çözüyor. Güzel, tamam. Sonra zamanı iyi değerlendiremeden on iki soruyu boş bırakıyor diyor. Bir dakika, bu ne kadar soru çözdü? İlk önce onu bir anlayalım. Çözdüğü soru sayısına baktığın zaman üç x bir buradan, bir de buradan toplamda sekiz x tane soru çözdü. O halde çözmediği soru sayısı ne kadar oluyor bir bakalım. altı x. Evet, altı x soru kaldı. İşte bunlar boş olanlar. Bu neye eşitmiş? on ikiye. Ha, demek ki x değeri nedir? ikidir. Güzel. Öğrenci kaç soru sorulmuştur öğrenci diyor. Zaten en baştan on dört değil miydi sorulan soru sayısı? X yerine biz ikiyi koyarsak ne, ne çıkacak cevap? yirmi sekiz soru sorulmuş çıkacak. Yani C şıkkı.
Pekala, dokuzuncu soruya geçtim. İki kardeşten büyüğü küçüğüne kırk beş lira verirse paralar eşit oluyor. Bir dakika bir duralım. Şimdi iki kardeş var. Birine büyük kardeş, öbürüne de küçük kardeş diyelim. Şimdi bunda x lira para olsun, bunda da y olsun. Şimdi büyük küçüğüne kırk beş lira verince ne oluyormuş? X eksi kırk beş bunda para olur. Bunda da kırk beş lira artar, bu olur. Tamam. Paralar eşit oluyor diyor. Ha, burası eşit. Ben şimdi buradan ilk önce şunu yazabilir miyim? Onu şuraya alacağım. X eşittir aslında y artı doksandır. O şuradaki eksi kırk beşi sağa attım. Buradan bunu yakaladım. Bunu birazdan kullanacağım. Şimdi ikinci cümlede ne diyor? Küçüğü büyüğüne para verirse. Şimdi küçük şuydu. Bu para verecek. O zaman büyüğün parası x artı kırk beş oldu. Küçüğün parası da ne oldu? Y eksi kırk beş oldu. Peki ne oluyormuş bu durumda? Ee, küçüğünün parasının iki katı oluyormuş büyüğün parası. Ha, yani şu ifade bunun iki katı. O zaman şu sağ tarafı ikiye çarpacağım. Bir de elimde böyle bir veri var. Şunu bir toparlayalım. Ee, x artı kırk beş. Bak ne yapalım biliyor musun? Toparlamaya gerek yok. Şuradaki x vardı ya şurası. Buradaki x'i gidip şurada yerine yazalım. Bak şuradaki x'i yerine yazalım. Yazdığımız zaman y artı doksan, y artı doksan, bir de kırk beş de oradan y artı yüz otuz beş yaptı burası. Şuradan da iki y eksi doksan. Şimdi y kaldı sağ tarafta. doksan buraya gitti. Ne yaptı? iki yüz yirmi beş yaptı. Soru neydi? Küçüğünün parası. Zaten küçüğe biz y demiştik. Ha, çok hoş oldu. Direkt çıktı. Cevabımız nedir? iki yüz yirmi beştir. A şıkkında geldi. Şimdi Ali ile Bülent'in yaşları sırasıyla A B ve B A iki basamaklı sayılarıdır demiş. Şimdi onu ayıralım. Ali ve Bülent diyelim. A B diyelim. Şimdi bunun yaşını A B, Bülent'in yaşını B A diyoruz. Sonra beş yıl sonra diyor. Yani onu buraya sığdırabilir miyim? Bir deneyeceğim. beş yıl sonra Ali'nin yaşı A, A B artı beş. Bülent'in yaşı da ne? B A artı beş. Bunların toplamından bahsediyor. O yüzden biraz sola kaydırdım. Bak diyor ki yaşları toplamı diyor. Toplayacağız. Yaşları farkının otuz dört fazlasına eşittir diyor. Şimdi yaşları farkı da A B eksi B A yaşları farkının otuz dört fazlasına. Yani o zaman buraya biz ne ekleyeceğiz? otuz dört ekleyeceğiz. Şimdi buradan çözümleme yapalım bakalım ne gelecek. Şimdi şurada on, bir de buradan on bir A, on bir A artı on bir B artı on var. Sonra şurada dokuz A eksi dokuz B ve ne var? otuz dört var. Bu buraya gittiği zaman iki A kaldı. Bu da buraya gittiği zaman ne oldu? yirmi B yaptı. Evet. yirmi B yaptı. Sağ tarafta ne oldu? yirmi dört yaptı.
Ee, bunu aslında sadeleştirebiliriz. Her şeyi ikiye bir bölelim. A artı on B eşittir on iki geldi. Direkt çıktı. Bak aslında bir şey söyleyeyim sana. Burası, burası çözümlenmiş hali gibi düşün. Aslında o B A iki basamaklı sayısı. Bu on iki çıktı. Evet. Buna göre şimdiki yaşları. Şimdi soru bitti. Niye bitti? Onu mavi renkle göstereyim. Şimdi B A on iki, burası on ikiymiş. Burası nedir? yirmi birdir. Yani bunların o zaman ne oluyor? Yaşları toplamı da orada onu soruyor çünkü otuz üç yapıyor. Bak topladığın zaman yirmi bir ile on ikiyi topla ne yapıyor? otuz üç yapıyor. Evet. Şimdi geçtim on birinci soruya. Bir fabrikanın işçi sayısı ilk yıl yüzde yirmi, ikinci yıl yüzde on artarak beş yüz yirmi sekiz olmuştur. Başlangıçtaki işçi sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şöyle düşünelim. yüz x alalım ilk etapta işçi sayısını. İlk yıl yüzde yirmi arttığına göre bunun yüzde yirmisi yirmi x olduğu için yüz yirmi x oldu. İkinci yılda bunun yüzde onu, bunun yüzde onu on iki. Bak burayı görüyorsun. yüzde onu demek onda biri. Bunu on iki. on iki daha arttırdık. Bunu yüz otuz iki oldu. Şimdi bunun e, beş yüz yirmi sekiz olduğu söyleniyor. Bak diyor ki ikinci yılda yüzde on artarak beş yüz yirmi sekiz oluyor. Şimdi x'in buradan kaç olduğunu görüyoruz? dört olduğunu görüyoruz. Evet, x dört çıkıyor. Başlangıçtaki işçi sayısı çok basit bir soru. Gerçekten inanılmaz basit. Şurada sen x yerine ne yazacaksın? Yani dört yazacaksın. Başlangıçtaki işçi sayımız nedir? dört yüz işçidir. Yani nerede? C şıkkında. on ikinci soruda ne diyor? Bir sayının yüzde yirmisinin yüzde on ikisi aynı sayının yüzde kırkının yüzde x'ine eşittir. X kaçtır? Şimdi bir sayı o zaman A diyelim. Bir sayı A olsun. Bunun yüzde yirmisi bu. Sonra bunun yüzde on ikisi. Yani yüzde yirmisinin yüzde on ikisini de çarpıyoruz. Tamam, güzel. Aynı sayının yine A'dan bahsediyoruz. yüzde kırkının neymiş? yüzde x'ine eşittir diyor. He, şu. Bize buradan da x'i soruyor. Şimdi götürebildiğimiz kadar götürelim. Zaten şu iki tane yüz paydadan birbirini götürür. A'lar zaten gider. Şöyle bakalım. Şu kırkla yirmi gitti. Burada iki kaldı. Bu iki ile de bu gitti. Burada altı kaldı. Hiçbir şey kalmadı. Sağda x kaldı. Solda da altı kaldı. Demek ki x'imiz nedir? altıdır. Cevap E şıkkı. Pekala. Şimdi neredeyiz bakalım. otuz litre tuzlu suyun tuz oranını, bir dakika, otuz litre elimizde bir malzeme var. Bunu yüzde kırkmış tuz oranı. yüzde altmışa çıkartmak için karışımda ne kadar su buharlaştırılmalıdır diyor. X litre su buharlaştıralım. Buharlaştırdığımız suda hiç tuz yok. Sıfır diyoruz. En son otuz eksi x diyeceğiz. Çünkü şu işlem direkt taşınıyordu. Arada eksi varken eksi, artı varken artı getiriyorduk. Ve hep buraya sol taraftakileri yazıyoruz. Yani şundan ve şundan bahsediyorum. Bunları yazdık. Ne diyor en son? yüzde altmışa çıkartacaksın diyor. Yani son andaki karışımımızın yüzdesi altmış olacak. Buraya o yüzden altmış yazıyorum.
Şimdi gerekli sadeleşme yapalım. İşlemi hızlandıralım. Zaten bu sıfır çarpandan dolayı gidiyor. Burada kaldı yüz yirmi. Şimdi şurada ne kaldı? yüz seksen eksi altı x. altı x sola gitsin. Burada kaldı altmış. Demek ki x cevabı ne geldi? on geldi. Yani x dediğim şey neydi benim? Buharlaştıracağım su miktarıydı. Zaten onu soruyordu. Cevabımız nedir o zaman? ondur. Yani C şıkkıdır. Pekala. Şimdi on dördüncü soruya geldim. Bir yardım kuruluşu için para toplanan yirmi dört kişilik bir sınıfta bazı öğrenciler beşer lira, diğer öğrenciler de onar lira bağışta bulunmuştur. Hmm. O zaman ben şöyle iki grup oluşturayım. beş T L verenler grubu, bir de on T L verenler grubu diye iki grup olsun. Peki bize soruda on T L bağışlayanları sorduğu için ben burayı direkt x kişi diyeceğim. X kişi burada olsun. Toplam kaç kişi var? yirmi dört kişilik bir sınıfta. Evet, yirmi dört kişi var. O halde geriye yirmi dört eksi x kişi kalır. Şimdi e, burada toplanan paraya baktığın zaman ne yapman gerekiyor? beş çarpı beş çarpı yirmi dört eksi x, bu beş lira veren insanların e, verdiği toplam para. Diğeri de nedir? on çarpı x. Bunların hepsinin toplamı toplanan bağışa eşit. Yani yüz yetmiş T L'ye eşit. O yüzden buraya yüz yetmiş yazdım. Evet, bir bakalım ne oldu. Şimdi şurası yüz yirmi. Dağıtıyorum. Eksi beş x artı on x yüz yetmiş. Şimdi burada <clears throat> beş x var. yüz yetmişten yüz yirmi çıkarttım. elli yaptı. X'te ne geldi buradan? on geldi. Yani <clears throat> on T L bağışlayan insan sayısı kaçmış? on kişiymiş. Evet, durum bu. Yani cevap A şıkkında geldi. Şimdi on beşinci sorudayım. A tane işçi bir işi on iki günde bitirebilmektedir. Şöyle düşünelim. A tane işçi, A işçi bir işi ne yapıyormuş? on iki günde bitiriyormuş. on iki günde bitiriyor. A eksi B işçi, A eksi B işçi de kaç günde bitiriyormuş? on beş günde bitiriyormuş. Buna göre A ile B arasındaki bağıntıyı soruyor bana. Ben şimdi şöyle düşüneceğim. İşçi sayısı azalırsa gün sayısı artar. Yani burada o zaman bir ters orantılı durumumuz var. Ters orantılı durumlarda ne yapıyorduk? Ee, düz çarpımı yapıyoruz. Yani on iki A, on iki A eşittir on beş çarpı A eksi B. Her tarafı en iyi bölebileceğim sayı şu an üç gibi görünüyor. Burada dört, burada beş kaldı. Şimdi dört A beş A eksi beş B. Yani sağ tarafta bir A var, sol tarafta beş B geldi. A eşittir beş B gibi bir şey buldum. Şıklarda var mı? Var. Direkt gördüm. Edirne'de. Geçiyorum.
Evet, bu soru ne? yüz yirmi koltuklu bir tiyatro salonunun A sayıda koltuğuna oturulduğunda boş kalan koltukların sayısı A artı sekiz. O zaman şöyle bir dünya var ben bence. Şimdi A kişi oturdu. A artı sekiz kişi ne diyor? Boş kaldı. Bunların toplamı bir kere zaten yüz yirmi yapar. Şöyle bir yazalım. O halde iki A ne gelecek buradan? yüz on iki. ikiye de böldük bunu, ne elde ettik? elli altı. A'nın elli altı olduğunu bulduk. Sonraki cümlede ne diyor? Ee, B sayıda koltuğa oturulduğu zaman o zaman B artı boş kalan koltuk sayısı A artı yirmi sekiz diyor. Artı yirmi altı. He. Yani artı yirmi altıyı ekledim. Ee, B'de de oturan insanlar var. Tamam, bu da yine yüz yirmiye eşit. Biz bu arada burayı ne bulduk? A'yı biraz önce elli altı bulmuştuk. Görüyor musun? elli altı ile yirmi altıyı topladığımız zaman seksen iki çıktı. O halde B yüz yirmi eksi seksen iki yapar. seksen çıksa kırk yapar. Demek ki otuz sekiz yapmalı. B'yi soruyordu zaten. O halde B şıkkını işaretleyip geçiyoruz. Evet. Bu testin son sorusu. Bir bakalım ne diyor? Aynı güçte üç işçi bir bahçenin iki bölü beşini dört günde çapalıyor. Şimdi bir dakika. Bahçenin geri kalan kısmını bir günde çapalamak için aynı güçte kaç işçi? Şimdi ee, şöyle diyelim. Geri kalan kısmını. Şimdi üç işçi, üç işçi iki x bölü beş işi öyle diyeceğiz. Ne yapıyormuş? dört günde. Bunu bir yazalım. Sonra geri kalan kısmını, geri kalan kısmı bunun zaten üç x bölü beş iş. E, çapalamak için bir günde çapalayacak bir de. Şuraya o zaman bir gün diyelim. Şuraya da diyelim ki T işçi. Evet. Şöyle bir çizgi de çekelim. Burada bizim çalışma prensibimiz neydi? Bir hatırlayalım. İş bloğundaki sayıları üste yazıp altına da bunları çarparak yazıyorduk. Yani uzak uzatmayayım şu yani. iki x bölü beş bölü üç kere dört. Şunları sağındaki ve solundaki sayılara çarpıyoruz. Aynı hizadakileri. Sonra alttakini de aynı şey yapacağız. üç x bölü beş o da bölü t çarpı bir. Şimdi buradan yok etmelerimize başlayalım. Şimdi şu x bölü beşler zaten gitti. Bak şu ikisi gitti. Sonra ne oldu? Burada kala kala iki bölü on ikiyi görüyorum. Burada da üç bölü t'yi gördüm.
Tamam. O halde iki T ne oldu? otuz altı. Demek ki T değeri ne gelecek? on sekiz gelecek. Şimdi işçi sayısı en son on sekiz ama soruya bir bakalım. Aynı güçte kaç işçi daha katılmalıdır diyor. Zaten bizim üç işçimiz vardı. on sekiz işçi olmalıdır. O halde bize on beş işçi daha ne yapmalı? Katılmalı. Yani cevabımız nedir? E şıkkıdır. Bu testi de burada bitirdim.